Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6 yıldız yeni bir V3 Hero'muzu tanıtacağım sizlere. Bu benim 25. V3'üm. Öncelikle şuradan bir oyunun ses ayarlarını kısayım. Sesim tam olarak net duyulsun istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar Kozmik sınıfına ait 5. R3'üm bu. Şöyle göstereyim. Herkül, Marvel, Medusa, Corvus'tan sonra Venompool 5. R3 Kozmik sınıfına ait Hero. Venompool arkadaşlar bir çeşitlilik hero'su benim için. Üzerine sahip olduğu yetenekler ve özellikler alışılagelmiş kozmik sınıfların hemen hemen tamamını karşılıyor. Sadece bir dezavantajı var. Venompool arkadaşlar alışılagelmiş bir kozmik sınıfında olan özellik zırh kırmaya sahip değil. Herkül yanına Infinity War'ı aldığınız zaman sinerjiyle bunu yapabilir. Angela kullanmış olduğu özel saldırılardan sonra bunu yapabilir. Corvus her siperde yapabilir. Marvel ise normal saldırılarında, hatta alıkoymalarında yüksek oranda zırh kırma atabiliyor rakibinin üzerine. Ama Venompool bunu yapamıyor. Bunun dışında sahip olmuş olduğu fazlaca takviye sayısı olan kozmik sınıflara ait bir özellik yine bu. Angela'da görebiliriz. Yine Herkül L1, L2'sinde özel alıkoyma ile gerçekleştirirseniz yine isabet ve zalimliği 3-3-6 oranında açtığını görebiliriz. Bundan ziyade Venompool arkadaşlar rakibin üzerine bırakmış olduğu zayıflatıcı olan kanama etkisi oldukça iyi. Şimdi Kış Askeri ve Star-Lord'da sizlere göstereceğim. Herhangi bir sinerji kullanmadan. Sadece arkadaşlar özelliklerin datasını okuyarak çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum ama dövüş öncesi yetenekleri var Venompool'un. Bu önemli. Şimdi bu da şurada kopya özelliğini öncelikle bakalım. Venompool her maceraya sonraki dövüş için gözde yemeği olarak bir adet karıştırıcı takviyesi seçmek için dövüş öncesi menüsünden harcayabileceği bir adet devamlı yük ile başlar. Gözde yemeğin rastgele olarak seçilmesi daha muhtemeldir ve artı %18,24 şu anda 20 kopya olduğundan dolayı tesir kazandırır. Venompool bir dövüşe girdiği her defasında devamlı yükünü geri kazanır. Arkadaşlar kopya özelliği önemli. Yüksek sayıya sahip olmasına gerek yok. Ama bir kopya da olsa Venompool için önemli. Şimdi burada dövüş öncesi arkadaşlar yeteneği var. Şuradan beraber bakalım. Arkadaşlar karıştırıcı takviyeleri pişirme sayıcı 100 birimin üzerinde. Bu dövüş başladığı zaman sol üst köşede Venompool'un hemen sahip olduğu bir alev yükü göreceksiniz arkadaşlar. Bu pişirme sayıcı, bu her yüze ulaştığı zaman bu burada görmüş olduğunuz 6 etkiden birini veriyor. Dövüş öncesi yeteneklerde de bunu aktifleştirerek bu sahip olacağınız rastgele özelliklerin açma ihtimalini yükseltiyorsunuz. Örnek veriyorum, avcı örümceği görüyorsunuz arkadaşlar. 4. sırada bu fazladan %20 ani fiziksel hasar verir.
Örnek veriyorum, girmiş olduğumuz bir macerada karo gereği fiziksel hasar etkilerinin daha fazla atak gerçekleştirdiğini okuyorsanız bu özelliği açabilirsiniz. Arkadaşlar karıştırıcı takviyeleri ne kadar devam etmiş olduğuna dayalı olarak en fazla artı %100 hiddet takviyesi 200 saniyede maksimum bonus diyor. Bu önemli. Özellikle uzun dövüşlerde hiddet takviyelerinin tesirlerini arttırmak için garez yükünüzü aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca dövüş öncesi yeteneklerinden biri de Venompool'un. Venom'da gördüğümüz örümcek evren kahramanlarının, örümcek adamların kaçış etkilerini kapatan bir özelliği var pasif olarak Venom'un. Bu Venompool'da dövüş öncesi yeteneği olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bir örümcek evren kahramanıyla dövüşüyorsanız burada bu özelliği açarak kaçışlarını kapatabilirsiniz. Şimdi buradan önceki bir kış askerinde herhangi bir sinerji yapmadan bir deneme yapalım. Oynama mekanizmasından bahsedeyim. Kısaca ardından Star-Lord'da da bunu devam ettireceğim. Şöyle arkadaşlar L3 peşine L2 ile oynamak müsait. Kanama zehir açık ya da kapalı oynayabilirsiniz Venompool'la ama açık oynarsanız daha etkili. Çünkü L1 atmanız, spamlamanız gerekmeyen bir hero. Ama kanayan ve zehirlenen bir hero olduğu için açıkçası peş peşe birçok macerada sizi taşıyabilecek bir hero değil. Bunun da sebebi olarak ortalama %5 kanama ve zehirden her dövüşte can kaybına uğrayacaksınız. Dövüş öncesi yeteneklerinde herhangi bir şeyi etkinleştirmiyorum arkadaşlar. Şimdi sol üst köşedeki pişirme sayıcına dikkat edelim. O her yüze ulaştığı zaman arkadaşlar bir etki kazanacağız. Şu anda 74 yaptım. 82 ve bir etki kazandık arkadaşlar. Şimdi burada direkt Venom'un etkisini kazandık. Hızlıca L3'e çıkacağım. Arkadaşlar burada L3 atmadan önce dikkat etmemiz gereken şeylerinden biri arkadaşlar daha etkili olması açısından rakibiniz atacağınız ağır saldırı. Burada berbat diye bir etki açacağız üzerimize. Bu da kış askerine vereceğimiz zayıflatıcının tesirini arttıracak. Aynı zamanda üzerimizdeki pişirme sayıcının arkadaşlar 100'e yakın olması bizim için önemli. Mesela şu anda 86, ben 86'da atıyorum. 96 oldu el becerisiyle beraber. Şimdi burada 100'e ulaştığı zaman kış askerinin üzerine atacağımız kanama 8 saniye boyunca duruyor arkadaşlar. Sayaç ilerlemiyor. Bunu yapmanız önemli. Çünkü hatırı sayılır bir seviyede kanama bırakacağız. Şimdi göreceğiz. Evet. Şu anda 1800 seviyesinde kanatıyoruz ve sayaç durdu arkadaşlar. Farkındaysanız kanama sayacı ilerlemiyor. Şimdi bir de berbat etkisini atalım. Açtım. Şu anda berbatla beraber hızlıca L2'ye çıkmaya çalışıyorum. L2'sinin de bir esprisi var arkadaşlar. Alıkoymayla atmanız önemli. Niye? Bunun da sebebi rakibinizi alıkoymayla eğer özel saldırı 2 gerçekleştirirseniz Venompool rakibini sersemletiyor ve geriye olan adımlarını, yani dans dediğimiz, yani şu anda gerçekleştiremedim L2 özel alıkoymayla, dansını tamamlamasını gerçekleştirmeniz üzerinde açmış olduğu takviyelerin tamamını çarpı 2 yapıyor.
Birazdan göstereceğim. Herkül'ün özel alıkoymasında gerçekleştirdiğimiz, geriye çekilerek yaptığımız özel alıkoymayı arkadaşlar ben Venompool'da birçok denememde başaramadım. O yüzden üzerime koşarken L atmayı, evet burada mesela şu anda gerçekleştirdim. Ve dikkat edin, şu anda sersemlemiş haldeyken dansımı tamamladım ve özel saldırımdan gelen hasarın ardından üzerimdeki takviyelerin tamamını çarpı 2 yaptım. Hatır sayılır şekilde bir hasar seviyesine ulaştık. Hiddet takviyelerimiz 3 ve bir özel saldırı da atarak dövüşü bitirdim arkadaşlar. 39.000 kritik vurdu. Şimdi bakalım kaç komboda kış askeri indirmişiz. Evet. Arkadaşlar 100 combo. Bu daha da aşağı inebilir. Ortalama yani 75 ila 85 combo arasında da kış askerini indirebilirsiniz. Şöyle buradan çıkarak hızlıca bir de Star-Lord'da göstermek istiyorum. Burada garez etkisini açacağım. Hiddet takviyelerimi arttıracağım. Çeviklik karosundan faydalandığından dolayı Star-Lord herhangi bir şekilde Venompool kahraman ya da metal olmadığından dolayı beyaz manyeto özelliğini kullanamazsınız arkadaşlar Venompool üzerinde. Bu yüzden çeviklik karosuna dikkat ederek dövüşeceğim. Birçok sinerjisi var arkadaşlar. Sinerjileri de oldukça etkili ve kullanışlı. Ama slot harcamaya değer mi? Bence değmez. O yüzden tek başına da iş görebilir bir yetenek. Evet, en alttaki gözle yemek tesirini arttıran ve rastgele olarak seçilmesini daha muhtemel kılar. Gares hiddet takviyelerinin tesirini arttırır. Bunu açıyorum, aktifleştiriyorum. Sadece bir tane aktifleştirebiliyoruz arkadaşlar ve dövüşümüze başlayalım. Evet, çok fazla sipere başvurmayacağım. Daha çok ağır saldırıya teşvik edeceğim onu. Şöyle ben üzerine bir berbat takviyesini açalım. L1 attıralım bol bol. Evet, kaçış yapacak zamanı buldu. Alıkoymayla beraber devam edelim. Bir takviye daha açtık. Bir berbat daha bırakayım. Bir tane daha bırakalım. Bir L2 alalım. Evet. Evet arkadaşlar, 80'deyken atıyorum pişirme sayacımın. Çünkü hemen dönüşte onu 100 yaparım ya da özel saldırım sırasında 100 olur ve kanatma etkisini üzerinde sayaç ilerlemeden bir süre daha tutabilirim.
Şöyle berbatı da atalım. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz kanama etkisi şu anda durdu. Ve 3100 kanamayı her saniye Star-Lord şu an üzerinde devam ediyor. Dikkat edin. Evet. Şimdi devam edecek kanamanın sayacı. Şöyle bakın, alıkoymayla yaptım ama sersemletme vermedi. Buna rağmen dansımı tamamladım ve ikişer takviye aldım her birinden. Gerçekten çok güzel kritik vuruyor. Şimdi L2 alabilirsek. Evet. Tekrardan bir L3'e çıkmayı deneyeceğim. Arkadaşlar video uzun olmaması açısından dövüşü sonlandıracağım birazdan. Ortalama ben 240-245 komboda kış askerini alabiliyorum Venompool'la. Ama burada gerekli etkilerini gösterdikten sonra dövüşü sonlandıracağım. Videoyu kapatacağım. Evet, 88 var arkadaşlar. Şu anda sayaç durdu. Ve üzerindeki kanama etkisi 2000'in üzerinde görebiliyorsunuz. Ve bir yüz daha yaptım pişirme sayacımı. Tekrardan kanamayı son anda durdurmayı başardım. Bir yüz daha yaptım. Bir daha durdurdum. Kanamayı böylelikle uzun süreli üzerinde durdurabilirsiniz. Şöyle de bir özel saldırıyla dövüşü artık bitirelim. Bakalım kaç komboda ne kadarlık bir <clears throat> hasar vermişiz. %74'e indirmişiz. Buradan da anlayabiliriz. Bu tip kahraman incelemelerinin devamını istediğiniz bir hero'nuz varsa arkadaşlar yorum olarak belirtin lütfen. Benim sahip olduğum bir hero ise, bildiğim bir hero ise detaylıca videosunu çekip atmaya özen gösteriyorum. 117 combo vurmuşuz. Ne kadarlık bir canına götürmüşüz? %25'lik, %26'lık bir canına götürmüşüz arkadaşlar. Bu da ortalama 900 bin civarında, 1 milyon diyebiliriz bunu. Bu da oldukça iyi bir rakam olduğunu düşünüyorum. Dövüş uzadıkça daha da etkili kullanabileceğiniz bir kahraman Venompool çeşitlilik anlamında oldukça değerli. Bir savunma hero'su değil, dediğim gibi zırh kırma özelliğine sahip olmadığı için ufak bir dezavantaja sahip olduğunu düşünüyorum sınıfına istinaden. Ama bunun dışında Raichu hak eder mi? Kesinlikle hak eder. Zaten 7-4-6 Kang'ı da üzerindeki atmış olduğu etkiler ve vermiş olduğu zayıflatıcıdan dolayı da her evresinde rahatlıkla dövüşebileceğiniz bir kahraman olduğunda birçok YouTuber arkadaşımız da göstermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi incelememi istediğiniz, videosunu çekmek istediğiniz bir kahraman varsa lütfen yorum olarak iletin. Abone olursunuz da ayrıca mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.